İnsanlık tarihinin hâlâ çözülemeyen 3 garip olayı. Woolpit'in Yeşil Çocukları, 12. yüzyılda İngiltere'nin Woolpit köyünde yeşil tenli iki çocuk bulundu. Kıyafetleri tanıdık değildi ve konuştukları dil o dönemde bilinen hiçbir dile benzemiyordu. Aylar sonra kız çocuğu yavaş yavaş İngilizce öğrenebildi. Ancak geldikleri yerle ilgili anlattıkları, güneşin hiç doğmadığı tuhaf bir dünyayı işaret ediyordu. Nereden geldikleri ve neden ortaya çıktıkları bugüne kadar açıklanamadı. Dans Salgını, 1518. 1518 yılında Strasbourg'da insanlar kontrolsüz şekilde dans etmeye başladı. Günlerce, hatta haftalarca. Bazıları yorgunluktan yere yığıldı, bazıları hayatını kaybetti. Yetkililer müzikle iyileşir sanarak dansı durdurmak yerine teşvik etti. Zehirlenme mi, toplu psikolojik çöküş mü? Bilim hâlâ kesin bir sonuca ulaşamadı. Dyatlov Geçidi. 1959'da Sovyetler Birliği'nde deneyimli dağcılar gizemli şekilde hayatını kaybetti. Çadırları içten yırtılmıştı. Bazı cesetlerde kemik kırıkları vardı ama dışarıdan darbe izi yoktu. Resmi raporlar doğal bir güç dedi. Ama radyasyon izleri, eksik organlar ve çelişkili ifadeler soruları daha da artırdı. Bunlar masal değil, hepsi yaşandı, hepsi belgelendi. Ama aradan yüzyıllar geçmesine rağmen ne bilim ne de tarih bu olayları tamamen açıklayabildi.